Düşe Kalka Muhabbetlere hoş geldiniz. Bugün çok değişik bir şey yapacağız.
Pis pis bakıyorsun bir şeyler var.
Estağfurullah. Bir metodolojisi çalışması yapacağız birlikte.
Tamam.
Nasıl bir metodolojisi çalışması yapacağız? Deneyeceğiz en azından. Bakalım becerip söyleyebilecek miyim? Beceremezsem çok yüzüme vurma. Bir şeye muhatap olurken farklı öğretiler, farklı metotlar var değil mi? Genel geçer. Bir şeyin doğrudan söyleyeceğim hiç uzatmadan. Maddesine muhatap olabilirsiniz veya manasına muhatap olabilirsiniz. Bu ikisinin üzerine biraz çalışalım.
Tamam.
Yani hangisiyle muhatap olduğumuz zaman ne elde ederiz? Hangisiyle muhatap olduğumuz zaman, daha doğrusu tam söyleyeyim, maddesiyle muhatap olursak ne elde ederiz? Manasıyla muhatap olursak ne elde ederiz? Aynı şeyle muhatap olacağız ama iki farklı kanaldan muhatap oluyoruz. Acaba hatta bir parça şey yapalım, zihnimizi deşelim. Maddesiyle bu nesnenin muhatap olmanın bir zararı veya atladığımız, ıskaladığımız bir şeyi olabilir mi? İlginç.
Yani sana bir hediye gönder, biri veriyor.
Mesela.
Bir hediye veriyor. Hediyenin kendisiyle mi muhatap olacağız? Yoksa gönderiliş maksadıyla mı muhatap olacağız demek istiyorsun.
Evet.
Manası derken onu mu kastediyorsun?
Aynen. Eğer mesela bana bir çiçek geldi, bir hediye geldi, bir buket geldi.
Şimdilerde çiçeğin pek şey yok. Bir iPhone geldi.
iPhone gelmesin. <laughs> Ve herhangi bir hediye geldi.
Evet.
Ben bu hediyenin cismiyle muhatap olacaksam dahi
Hı hı.
o hediye oluşuyla muhatap olurum. Doğru mu? Öyle doğru, beklenen odur.
Hı.
Yani mesela derim ki, aa bak tam da benim sevdiğim çiçekten göndermişler. Örnek. Veya derim ki işte en sevdiğim çiçek bu değil ama bak tam mevsim çiçeği ne güzel parıl parıl parlıyor, güzel kokular saçıyor falan. Eğer ben işte hani farklı iki yol burada, metot, öğreti burada ortaya çıkıyor. Bunun salt materyaliyle muhatap olacak olursam. Doğru mu?
Çok, çok farklı bir yere geleceğim ama neyse tamam.
Dur şunu bitireyim ama çok çarpıcı olacak.
Hı.
Onu da dinleriz hemen üstünden. Düşünün ki birisi geldi. Dedi ki işte size bir çiçek geldi dedi, masama koydu. Bakıyorum, evet bu işte yaklaşık 90 TL'lik bir buket. Özellikle karikatürize ediyorum. Materyalist tarafına, yani nesnesine muhatap olacağım o şeyin. 90 TL'lik bir çiçek, işte mevsim çiçeği falan ama aslında şöyle şöyle daha güzeli de olup şuradan kırmızı güller de konabilirdi. Evet tamam, kenara koyalım dedim. Bitti. O çiçekle ilgili çiçeğin nesnesini yedim tabiri caizse ve attım kenara, doğru mu?
Halbuki o çiçeği gönderen bir şey demek istiyordu belki bana. Bir anlam ifade ediyor, tebrik mi ediyordu? Bir şey, bir şey, bir şey yani. Hepsini kestim attım. Hatta onun nesnesini de maddesini de başka bir şeyle karşılaştırdım. Bir şey yaptım falan. Tamamen nesnesel bir yargılama yaptım ve dümdüz ettim olayı.
Ama mesela siz kişiyle olan ilişkinizi sonradan düşündüğünüz zaman verdiği çiçek vermesini şöyle şöyle kırmızı çiçek vermişti, şu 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 özellikteydi falan diye düşünmezsiniz.
Tabii.
Bana çiçek vermişti.
O kadar. Bana çiçek verdi.
Bana çiçek verdi ne demek? Bana değer verdi manasına geliyor bir bakıma. Yani beni seviyor, beni düşünüyor manasını düşünürdünüz değil mi?
Tabii tabii. Tabii. Aynen.
Ama sen maddesiyle muhatap olmuşsan
Esas önemli kısmı kaçırmışım demektir.
bitti. Hiçbir anlamı yok. Sokaktaki çiçekle o çiçeğin bir anlamı yok.
Tabii canım. Tabii aynen öyle. Hatta şu, daha şey yapalım, değiştirelim şeyi.
Ben bir farklı bir açıdan bakayım mı?
Tamam. Hadi buyurun. Hadi buyurun.
Bilmiyorum, yeni deneyeceğim kafamda da. Şu sen söylerken geldi.
Hadi bakalım. Emniyet kemerlerimizi bağlayalım.
Çocuklara mesela şey yapıyorlar. Babalar, anneler bir telefon, tablet, mablet bir şeyler veriyorlar. Veriyorlar. Şimdi şöyle bir problematik de var. Yani onu demek istiyorum. Baştan savmak için veriyorlar.
<laughs> Tabii çocuk benimle uğraşmasın da tabletle uğraşsın diye.
Çocuk da o yüzden babanın verişine, annenin verişine odaklanmıyor. Tablete odaklanıyor.
Tabii. Baba bunun bilmem ne olanı da vardı, ondan alsaydın ya falan diyor.
Evet. Başa kalkıyor hatta. Hediye olmaktan ortadan kalkıyor ve aslında ilişkiler de tamamen fiziki boyutta ortaya konuyor. Değil mi? İlişkiler de fiziki boyutta ilerliyor.
Aradan, ruhlar aradan çıkıyor. Mana aradan çıkıyor olduğu gibi.
Ruhlar Ama gerçekten çocuğunu sevindirmek, çocuğunu memnun etmek, çocuğuna değer verdiğini bildirmek maksadıyla verilmiş olsaydı o aradaki ilişkiyi bozan, birbiriyle ayrı ayrı dünyalar olan, o ayrı dünyaları birleştirmeye vesile olan bir şey olacaktı. Ama tam tersi ne oluyor? Dünyaları ayıran bir konuma geliyor.
Anlamsız bir şeye dönüyor.
Evet.
Ruhsuz diyelim hatta.
Yani biz demek ki o zaman şöyle bir problem de var. Bizim yaratıcıyla olan ilişkimiz de böyle bir ilişki gibi geliyor bana.
Olabilir mi?
Olabilir mi diye düşündüm.
Hadi bakalım. Evet.
Böyle düşündüm yani gerçekten. Sen bana affedersin rızık veriyorsan, elma veriyorsan, armut veriyorsan iyisin. Yoksa senin bir önemin yok.
Hayır, ona kadar belki bile çıkmadan karşıma gelmiş şeftali.
Hı
Evet işte bunda şu vitaminler var, bunlar var, bunlar var, bunlar var, bunlar var deyip şeftaliyi oraya indirgedim ve bıraktım. Şeftaliyi masama kim koydu?
hı.
Yani şeftaliyi o hale kim getirdi? Bunun hiçbir anlamı yok mu acaba? Yani ben hani soruya çevireyim. Ben şeftaliyle esas bu işin kıymetli tarafını dışarıda bırakacak kadar materyalist veya maddeci şekilde muhatap oluyor olabilir miyim?
Ve bir de bu ilişki Doğru bir ilişki mi?
Dolayısıyla evet. Dolayısıyla doğru bir ilişki mi? Bir şey.
Yani insanın fıtratı, insanın vicdanı böyle bir ilişkiyi kabul eder mi?
Ha, doğru. Ben acaba böyle içimden gelen esasında bu mu?
Hı hı.
Bana doğru uygun olan bu mu?
Ben böyle mi istiyorum?
Yoksa böyle mi programlanmış oldum?
Ya bu çok önemli gerçekten. İnsana şöyle yapayım. Gerçekten çok kıymetli bir şeyi suratınızı asarak verdiniz.
Tabii doğru.
Kafana vururlar değil mi?
Tabii canım.
İnsan bunu istemiyor aslında.
Tabii canım.
Fakat biz böyle muamele ediyoruz gerçekten. Asıl olan madde değil yani.
Yaratıcıya böyle muamele ediyoruz.
İnsanlara da kendi ilişkilerimizi de o şekilde kuruyoruz yani.
Doğru.
Dolayısıyla bu ilişki tarzını aslında fıtratımız da reddediyor.
Nereden biliyorsun?
Hoşlanmıyorum. Sen bana en kıymetli şeyi versen bile başıma kakarcasına verdiğin zaman yani mecbursam alıyorum veya menfaatperestem ama bu ilişkiyi
Suratla verirsen. Doğru. Evet, oradaki cismi alıyorum ama senin verişini reddediyorum.
reddediyorum. Kabul de edemiyorum. Rahatsız da oluyorum. İnsaniyetim rahatsız oluyor. Onu demek istiyorum. Madde mesela cesedim belki rahatsız olmuyor. Hayvaniyetim rahatsız olmuyor diyelim. Yani o yöne bakan yönüyle rahatsız olmuyorum ama ötekisi rahatsız oluyor. Ben bilmiyorum, bana çok şey geldi gibi. Şimdi çarpıcı gibi geldi de o yüzden dikkatimi çekti.
Evet.
Yani biz kainatla olan kurduğumuz ilişkiyi böyle bir ilişki kuruyoruz. Aslında bizim kafamızdaki de yaratıcı menfaat.
Bak şimdi buraya çok gelecek büyük bir itirazlardan bir tanesi kendimden biliyorum şudur.
<laughs>
Yok canım biz öyle bir şey yapmıyoruz. Yani dediğimiz zaman şuur altımızda şu canlanıyor aslında. Ya bizim normal zaten bir işte ticari veya dünyevi ilişkilerimiz var. Nesnelerle böyle uğruyoruz. Onları da mecburen zaten fiziki yapmak durumundayız. Ama böyle Allah'la olan ilişkilerimiz falan zaten manevi yapıyoruz dememiz de acaba esas büyük bir yanılgı olabilir mi?
Evet.
Çünkü dünyevi dediğimiz bütün aslında şeyler, hareketler de yaratılmış şeyler.
Kur'an'ı da onu... Hı hı.
Yani cep telefonuyla da muhatap olsak, şeftaliyle de muhatap olsak, yani şeftaliyi acıktığım için tamamen sebep sonuç ilişkisi altında görülecek bir şeyden dolayı yemiş olsam bile şeftali hala bir mektup.
Evet.
Şeftali hala bir mana içeriyor olabilir. Ve ben sadece onu fiziksel olarak yersem manayı hiç görmemiş, fark etmemiş olabilirim.
Aynı şeyi de Kur'an'a uyguluyorum bu sefer. Kur'an'ı kendi aslında manevi derken bile benim maddeme bakan yönüyle muhatap oluyorum demektir ki aslında o muhatabiyet şekli benim vicdanımın ve kalbimin kabul etmediği bir muhatabiyet şeklidir.
Bir de hadi abi ne dedin sen orada?
Yani portakala, elmaya yaptığımı şeye de yapıyorum aslında. Kur'an'a da yapıyorum.
Nasıl?
Kur'an'ı manevi boyuta koyarken bile o maneviyatı maddi dünyamı dönüştürsün diye.
O.
Yani şeftaliye ulaşmak için.
Peki <laughs> radikal bir şey söylesek aslında bizim interaktivitelerimizin, her şeyle olan ilişkilerimizin tamamı manevi olmalı değil midir?
Evet.
Hatta bir adım daha ötesini söyleyeyim. Bundan sonrakinde bir sonraki programda konuşalım. Aslında bizim maddi hiçbir ilişkimiz yoktur.
Yok, olmaması gerekir.
Olamaz da zaten tanımsal olarak.
Olamaz. Evet.
Bunu da evet bir sonraki programda konuşalım. Peki.
Tamam.
Bir sonraki Düşe Kalka muhabbette görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Hoşça kalın. Allah'la kalın.